Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beş duyu organımızı öğrenmiş olacağız görevleriyle beraber. Burun, e, deri, kulak, dil ve göz olmak üzere beş duyu organımız olduğunu biliyorsunuz. Hangi amaçlar için kullanıldığını hemen dilerseniz öğrenmeye başlayalım. Evet, burada bakın bir göz e, görülüyor. Gözlerimiz arkadaşlar göz çukurunda bulunur. Yani şurada bulunduğu, bakın şöyle şu anda mesela herkes gözünü, yani elini gözüne götürebilir, bakın şöyle. Ben öyle yaptım şu anda. Orada bir çukur hissediyorsunuz. Gözünüzün bulunduğu yerde bir çukur var. İşte gözlerimiz bu göz çukurunun olduğu bölümde yer alıyor. Gözlerimiz göz çukurunda bulunur. Böylece çeşitli darbelerden de korunmuş olur arkadaşlar. Çünkü ön kısımda olmuş olsa, burnumuz gibi mesela önde bulunmuş olsa darbelere karşı açık olmuş olur. Gözümüz çok hassas bir yapıdır, organdır. Bunu unutmuyoruz. Şimdi mesela gözümüzde bazı bölümler var. İşte mesela burada e, nedir arkadaşlar? Mesela kaşlarımız var değil mi burada kaşlar? Sonra burada kirpiklerimiz var, bakın ince ince kirpikler var. Sonra gözümüzün akı var, bakın burada göz akı diyebiliriz buna. Göz akı, beyaz kısım. Şurada bakın kahverengi, yani renkli kısım, gözümüzün renkli kısmı bazen yeşil oluyor, bazen mavi, bazen kahverengi. Buna da göz bebeği diyorlar. Yani şuradaki siyah kısmın içi de aynı şekilde beraber göz bebeği olarak adlandırılabilir. İlerleyen yıllarda bunun ismi farklı isimlerle anılacak. İris falan diyeceğiz ama şu an bunları öğrenmiyoruz. Buraya göz bebeği diyebiliriz. Göz bebeği. Şu iç kısım için söyleyelim, siyah kısım. Burada göz kapağımız var. Bakın şurası söylenebilir. Göz kapağı. Evet, burası göz kapağı dedik. Gözümüzün bölümleri bunlar diyebiliriz. Mesela arkadaşlar aslan, şahin ve kartal gibi canlılarda görme duyusu çok gelişmiştir. Mesela şahin ve kartal belki bir kilometre, iki kilometre havada uçarken yerdeki tavşanı görebiliyor. Yani hem de hızlı uçarken bakın bayağı süratli bir şekilde uçuyor ama yerdeki canlıları görebiliyor. Hemen alçalıp büyük bir süratle yere doğru alçalıp o hayvanları avlayabiliyorlar. Mesela toprak altında yaşayan canlıların görme duyuları çok gelişmemiştir. Mesela bunlardan bir tanesi örnek olarak köstebek verilebilir. Evet, köstebek mesela. Bunların e, görme duyuları çok gelişmemiştir. Zaten toprağın altı karanlık olduğu için çok da ihtiyaç duymuyor. Peki bunların neyi çok gelişmiştir? Mesela bu tür canlıların koku alma duyuları, yani burunları çok gelişmiştir. Hemen çevrelerinde ne var ne yok, hatta sıcaklık farkını bile, yani ortam çok sıcak soğuk vesaire, oradan bile çevresini okuyabiliyor, algılayabiliyor. Yani gözden ziyade daha çok koku duyuları, yani burunları gelişmiştir diyebiliriz. E, gözler farklı renkte olabilir arkadaşlar. Mavi göz olabilir. Yeşil, ela deniyor mesela. Ela gözlü olunabilir. Kahverengi gözlü olunabilir.
Kahverengi. Genellikle Türk halkının büyük bir çoğunluğu kahverengi göze sahip. Ela gözlü olanlar da var. Ama Avrupa'da mesela genellikle Kuzey Avrupa diyebiliriz. İsveç, Norveç, buralarda, hatta Almanya, Hollanda, buralarda da genellikle insanlar mavi gözlü oluyorlar arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Peki yani bunları öğrendik. Göz sağlığı denen bir e, kavram var. Bu çok önemli. Gözlerimizin sağlığı için neler yapmalıyız arkadaşlar? Göz sağlığı için bir kere elimizi, yüzümüzü her sabah kalktığımızda yıkayacağız. Yani burada temizlik çok önemli. Yıkama diyelim. Tabii ki gözümüzün içine sabun vesaire kaçırmamamız gerekiyor ama suyla, bol suyla her gün buralarda mesela kenar bölümlerde çapaklar olabiliyor. Bunları güzelce temizlememiz gerekiyor. Gözümüze herhangi böyle sivri cisimler falan sokmamalıyız. Mesela burada sivri bir cisim düşünün. Buraya mesela gözümüzün kenarlarına bunları vesaire içine doğru sokamayız, sokmamalıyız. Yaralanır, hatta tamamen yetisini kaybedebilir, göremez, kör oluruz. Bu sebeple sivri cisimler göze sokulmayacak. Sivri cisimler yasak gözle alakalı. Ee, başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Başkalarının havlularını kullanmamamız gerekiyor. Evet, başkalarına ait havlu vesaire kullanma. Herkesin kendi şahsi havlusu olmalı. O havluyu kullanmalı. Çünkü birisinde göz rahatsızlığı, göz hastalığı olabilir. Aynı göz hastalığı, iltihabi de olabilir. Başkasına geçebilir. Aman dikkat edelim arkadaşlar. Bunlar için göz sağlığı son derece önemli. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor dedik. Ve sıradaki duyu organımız arkadaşlar kulak, değil mi? Kulak çok önemli duyu organlarımızdan bir tanesi. İşitmek için çevremizdeki sesleri işitmemizi sağlar. Çevremizdeki sesleri işitmemizi sağlar. Mesela radyodan çıkan sesler, bir müzik çalıyor diyelim. O sesleri duyabilmemiz için işte kulağa ihtiyacımız var. E, bu organ kulaktır. Ulaşım araçları ve iş makinelerinin çıkardığı e, yüksek sesler bizleri rahatsız edebilir. Onun için ne yapacağız? Bu tür yerlerden olabildiğince uzak duracağız ya da e, sokağımızda varsa camları falan kapatabiliriz ki ses bize e, şiddeti azalmış bir şekilde gelsin ve bizi rahatsız etmesin. Mesela kulağın da bölümleri var. Bunları ilerleyen yıllarda öğreneceksiniz. Dış kulak, orta kulak, iç kulak şeklinde ama mesela yapı olarak baktığımızda burada bir kulak kepçesini görüyorsunuz değil mi? Kulak kepçesi dediğimiz bir yapı var. Yani burada kul, yani kulağın kepçe şeklinde olması değil de daha çok hani şekil olarak tanımlama adına bu kullanılmış. Bazen öğrenciler birbirleriyle alay ediyorlar. Sakın yapmayın kepçe kulak falan diye. Arkadaşlarınızı bu şekilde alay etmeyin arkadaşlar, üzülebilirler. Sadece kulağın şekil olarak biraz daha böyle içeri doğru oyuk olmasından dolayı kulak kepçesi denmiş. E, sesleri toplayıp kulağın içine doğru göndermeye yarıyor.
Arkadaşlar mesela baykuşun görme ve işitme duyusu son derece kuvvetlidir. Bunu unutmayalım bakın. Hem görmesi aynı şahin ve kartal gibi görebiliyor. Çok net, keskin. Hem de arkadaşlar işitme. Yani çevresindeki küçücük sesleri bile, karıncanın yürüyüşü, çevresindeki böceklerin, canlıların yürümesi, adım atması onları bile algılayabiliyor. Hemen ona göre pozisyon alıp onları belki de avlayacak arkadaşlar. İnsan her sesi duyabilir mi? Hayır. İnsan her sesi duyamaz. Mesela dünya bile şu anda kendi ekseni etrafında dönerken diye böyle çok büyük bir gürültüyle dönerken e, ses çıkartıyor belki ama onu biz duyabiliyor muyuz? Duyamıyoruz. Bu sebeple insan belli aralıktaki sesleri duyabilir. Mesela böceklerin yürüyüşü, şu an çevremizde belki bir sürü canlı hareket halinde ama biz onların seslerini her zaman duyamıyoruz. Bazen duyuyoruz, bazen duyamıyoruz. Yarasalar arkadaşlar işitme konusunda son derece profesyoneller, ustalar yani. E, neden? Çünkü gözleri çok fazla iyi görmüyor. E, peki ne yapacak? Burada kulaklarını kullanıyorlar. Kulakları çok gelişmiş, ses dalgaları oluşturuyorlar. Bu oluşturdukları ses dalgaları bir engelle karşılaşınca engelden yansıyor, tekrardan yarasaya geliyor. Hemen diyor ki aa burada işte ses dalgalarının buraya çarpıp geri dönüyor yarasaya. Bundan dolayı burada bir engel olduğunu algılıyor ve oraya doğru uçarken mesela yönünü değiştiriveriyor. Bu şekilde çok gelişmiş ses dalgaları sayesinde işitme duyusu vardır diyebiliriz arkadaşlar kulakla alakalı. Peki kulak sağlığımız için ne yapacağız? Bu arada kulak sağlığına geçmeden önce, yani kulak sağlığıyla alakalı gerçeğine burada e, mesela doktorların boynuna asılı bir şekilde görmüşsünüzdür. Buna steteskop deniliyor. Bu steteskop cihazı e, insan vücudundaki sesleri e, şiddetini arttırıyor ve doktorun kulağına getiriyor. Mesela bunu göğsünüze dayadı diyelim, sırtınıza dayadı burasını. Kendini de burada işte kulaklarını buraya takıyor ve işte iç organlarınızın seslerini dinliyor. Kalbiniz, ciğerleriniz, başka midenizle alakalı olabilir. Buralarda oluşan böyle enteresan tuhaf sesler var mı? Yani normalin dışında sesler var mı? Ona göre hastalık var mı yok mu anlamaya çalışıyor. Bu e, cihazın adı steteskop olmuş olacak. Peki arkadaşlar kulak sağlığı için ne yapmamız lazım? Yine en temel kuralımız temizlik. Şu an hatta pandemi dolayısıyla koronavirüs e, malum hayatımızı çok olumsuz etkiledi. E, temizliğimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ellerimizi yıkadığımız kadar belki gözümüzü, kulağımızı da yıkamamız gerekiyor. Bu duyu organlarımızı yıkamamız da e, ve temiz tutmamızda fayda var arkadaşlar. Birincisi temizlik. Kulaklarımızı temiz tutmamız gerekiyor. Her gün yıkayabilirsiniz. Şöyle parmaklarınızla, küçük böyle serçe parmaklarınızla kulağınızın içine doğru suyla ıslatıp temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Kulağa yine yabancı cisimler sokulamaz arkadaşlar. Yabancı cisim diyelim.
Sokma. Evet. Bu yasak. Yine bunu da yapmıyoruz. Çünkü sivri bir cisimle kulağın içine sokarsak kulağımızı kanatabiliriz, zarar verebiliriz. İçinde kulak zarı var incecik. Bunu yırtabiliriz. Aman dikkat diyoruz. Ee, aynı e, gözümüzde olduğu gibi benzer e, önlemler alınabilir. Mesela ne olabilir? Kulakla alakalı yine havlu ayrılabilir. Çünkü başkalarının havlularını kullanmak yine hem cilt sağlığı açısından hem de diğer duyu organlarımızın sağlığı açısından olumsuz durumlara yol açabilir diyoruz. Ve geldik burna. Evet, koku alma organımız. Hemen kim geliyor aklımıza? Köpekler. Evet, bunlar eğitimli köpekler oluyor. Polis, jandarma, asker bu köpekleri e, mesela ona bir şey koklatıyor. Birine ait bir ne bileyim şal, bir elbise, bir ayakkabı vesaire koklatıyor ve onun yerini bulmaya çalışıyor. İşte bu köpekler koku alma duyuları çok gelişmiş olduğu için burunları çok hassas arkadaşlar. Koku alma organımız burun ve köpeklerde çok gelişmiştir diyebiliriz. Kutup ayısında da çok gelişmiştir arkadaşlar. Çünkü kutuplarda yaşıyor. Her taraf kar, buz. Yani çok hassas bir buruna sahip olması lazım. Kendi çevresine yaklaşan o kar ve buzdan hariç başka bir canlının kokusunu aldığında hemen harekete geçiyor. Çünkü avlanacak, beslenecek. Köpekler de aynı şekilde çok hassas. Hem avlanma açısından hem de eğitilirse güvenlik güçlerine çok ciddi yardımları olabiliyor arkadaşlar. Burnumuz bazı görevlere sahip. Burnumuz havayı süzer. Mesela havadaki mikroplar olabiliyor, toz oluyor, toprak oluyor mesela. E bunları burnumuz burun kılları sayesinde, bu çok önemli. Bu sebeple burun kıllarınızı kesinlikle koparmaya çalışmayın. Burun kılları bu havadaki tozları, kirli şeyleri falan tutuyor orada. Bir nevi süzgeç görevi. Çok güzel. Ve ne yapıyor? Isıtıyor burnumuz. Klima gibi. Isıtır. Soğuk havalarda, buz gibi havada dışarı çıktık diyelim. Havayı hep size öneriyor ya büyükleriniz, öğretmenleriniz. Ağzından nefes almamaya çalış, burnundan nefes almaya çalış diye. İşte burnundan nefes alırsan klima gibi ya da orada ısıtıcı gibi böyle e, burnundan giren hava burnunun bir yerinde, bir bölümünde ne olmuş olacak? Mesela şurada burun görselimiz vardı. Aynen şuradan bakalım. Hava buradan girdi diyelim bakın. Burnumuzun bu bölümünde bir yerinde e, bu hava ısınıyor ve ciğerlerinize ısınmış ılık haliyle gidiyor. Buz gibi haliyle giderse ne olur? Hasta olursunuz. Zatürre bile olabilirsiniz, Allah korusun. Bu sebeple burnumuzun böyle çok önemli görevleri var. Aynı zamanda da nemlendirir ki e, nefes borusundan rahat bir şekilde ciğerlere ulaşabilsin arkadaşlar. Peki burun sağlığımız için ne yapacağız? Ne olduğunu bilmediğimiz maddeleri ne yapacağız? Koklamayacağız. Koklamayacağız.
Evet, koklamamalısın diyelim ya da ne olduğunu bilmediğimiz maddeleri koklamamalısın. Çünkü zehirli olabilir. Kokladığımız anda bize zarar verebilir. Kimyasal maddeler genellikle böyledir. Koklandığında e, hasta edebilir. Hatta ölümcül etkileri bile olabilir. Burun kıllarını koparmamalıyız dedik. Bakın e, ne yapıyordu? Hava, yani oradaki kirli havayı süzüyordu. Yabancı cisimleri de burnumuza sokmamamız gerekiyor. Aynı göz ve kulakta olduğu gibi arkadaşlar. Dedik ve devam ediyoruz. Dile geldik. Dil belki de en sevdiğiniz duyu organlarından bir tanesidir. Çünkü yemek yemeyi hemen herkes sever. Yemek yeme denince de zaten aklımıza dil gelecek. Çünkü besinleri ne yapıyor? Tadının alınmasını sağlıyor. Besinlerin çiğnenmesine ve yutulmasına yardımcı oluyor. Ve ne yapmış oluyor arkadaşlar? Evet, besinlerin ee, burada ne diyelim? Şöyle diyelim, tadının diyelim. Besinlerin e, besinlerin tadının, aslında burada kokusunun diyelim. Aynı zamanda burnumuzla besinlerin kokusunu alıyoruz ya. Besinlerin kokusunun yanında kokusunun e, evet besinlerin kokusunu diyelim. Besinlerin kokusunu alma yanında tadını da tadını da e, almada yardımcıdır. Tadını almada yardımcıdır. Şöyle yapalım. Evet, almada yardımcı olmuş oluyor. Yani kokladığımızda besinlerin e, biz belli bir kokusu oluyor. Çilek, portakal, şeftali. Bir de yediğimizde ikisi birleşiyor değil mi? Çok güzel böyle harmanlanarak beynimize değerlendiriliyor. Arkadaşlar. <coughs> Uy. Evet, ikisi beraber değerlendiriliyor arkadaşlar. Beynimizde koku ve tat birlikte aynı yerde değerlendiriliyor. Bu sebeple genellikle mesela nezle olduğumuzda falan, hasta olduğumuzda yiyeceklerin tam manasıyla tadını alamayız. Bu sebeple iştahımız kapanır. Bunu da söyleyebiliriz. Mesela burası çok önemli. Tat alma ve koku duyuları, az önce işte bahsettiğim durum bu. Koku duyuları birlikte çalışır. Beynimizin aynı yerinde bunlar değerlendirilir. Mesela burada farklı farklı işte vişne suyu verilmiş, limon suyu verilmiş, bir de sade su verilmiş bakın. Mesela vişne suyunu içtiğimde vişne kokusunu da alıyorum. Ayrıca vişne tadını da alıyorum. E, limon suyunu mesela limonata yaptık diyelim. Bunu içtiğimde limon kokusunu da alıyorum ve limon tadını da alabiliyorum. Ama sadece su içtiğimde su zaten kokusuzdur. Su lezzeti vardır, onu da alabilirim. Yani hepsini ayırt edebiliyorum ama mesela hasta olduk, nezle olduk diyelim. Bunlardan hangisi işte e, portakal suyu, hangisi limonata, hangisi sade su, belki bunu ayırt etmekte zorlanabiliriz arkadaşlar.
Dil sağlığı. Evet, geldik dil sağlığına. Dil sağlığı açısından e, bakın e, ağız ve e, dil temizliğine son derece dikkat etmemiz gerekiyor. Dişlerimizi fırçalayarak bunu sağlayabiliriz. Günde en az iki kere, en az iki kere dişlerimizi fırçalamamız gerekiyor. Aynı zamanda çok sıcak ve çok soğuk yiyecekler yememeliyiz. Yememeliyiz diyelim. Evet, aynı anda hem çok sıcak yedim, hemen arkasından çok soğuk yersem e, ne olur? Dişlerimiz de zarar görür, dilimiz de zarar görebilir bundan. Bilinmeyen yiyecekler mesela e, masanın üzerinde duruyor, birisi koymuş, ne olduğunu bilmiyorum ama hemen hop burada bir şey varmış deyip ağzımıza atamayız. E, bozulmuş olabilir, içine bir kimyasal eklenmiş olabilir. Mutlaka sorup emin olduktan sonra yememiz gerekiyor. Bilinmeyen yiyecekler de yine aynı şekilde yenmemeli diyelim buraya. Yenmemeli. Evet arkadaşlar. Dille alakalı da şurada hatta dil görseli vardı. Onu da hatırlatalım hemen size. Şuradaydı. Evet. Bakın. Dil ve dişler birlikte e, yiyeceklerin öğütülmesi, parçalanması için kullanılıyor. E, dilimiz aynı zamanda konuşma için de kullanılıyor arkadaşlar. Değil mi? Bu çok önemli. Konuşmak için dilimizi kullanıyoruz. Akciğerlerimizden gelen ses, e, yani hava ses tellerimiz sayesinde titreştiriliyor ve dilimiz bu e, çıkan havayı böyle dilimizi hareket ettirerek, şekiller vererek A, B, C, D harfleri oluşturuyoruz ve konuşma olayı gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu da önemliydi. Bunu da hatırlattık dille alakalı. Ve geldik vücudumuzun en büyük duyu organı olan, en büyük duyu organı olan deriye. Derimiz, cildimiz yani bakın burada üstünde küçük küçük tüyler, kıllar vesaire var. Mesela elimizde tırnaklar var bazı yerlerinde. Dokunma duyu organımızdır deri arkadaşlar ve vücudumuzu e, koruyucu bir örtü gibi sarar. Koruyucu dış etkilerden, mikroplardan, dışarıdaki e, az, e, zararlı maddelerden e, korur bizi. Çünkü vücudumuz bakın bir örtü gibi sarmıştır. Mesela güneşin zararlı ışınlarından korur. Buna U V diyoruz. Ultraviyole ışınlar. Mikroplar var. Mutlaka ellerimizi yıkamamız gerekiyor bakın. Ee, bilmiyorum. Dışarı çıktınız diyelim ya da bir yerlere dokundunuz diyelim, ne oldu ya da temiz olmadığını düşündüğünüz yerlere bir şeylere dokunduğunuzda elinizi mutlaka en az yirmi saniye boyunca, bu da çok önemli, en az yirmi saniye boyunca sabunlu suyla yıkamamız gerekiyor arkadaşlar ki bu mikroplar derimizden içeri giremesin, bizi hasta edemesin. Zararlı maddeleri e, ne yapıyor burada bakın? Terleme yoluyla dışarı atar. Terleme yoluyla dışarı atar. Yani bir nevi ter de diyebiliriz. Ter yoluyla dışarı atar. Tabii ki e, terleme olayı derimizden olur, cildimizden olur. Vücudumuzun bazı yerleri, alnımız ya da işte ne bileyim koştuk diyelim, her yerimizde terleyebilir. E, bu zararlı maddeler, işte tuz, bazı zararlı maddeler de olabilir aynı şekilde. E, suyun fazlası, bunlar e, terleme yoluyla vücuttan, deriden atılır. Buna da bir nevi boşaltım diyebiliriz. Derideki yağ tabakası arkadaşlar vücudu sıcak tutar. Hemen bu derimizin altında bir de yağ tabakamız var. Bu hem alınan darbelere karşı, ben mesela böyle vurdum diyelim, hemen bir şey olmuyor. Bakın içinde birazcık da olsa yağ tabakası var. Hem darbelere karşı koruyor hem de sıcak tutmuş oluyor diyebiliriz. Darbelere karşı korur ve sıcak tutar. Özellikle mesela kutup ayılarında, soğuk iklimde yaşayan canlılarda bu derinin altındaki yağ tabakası çok fazlaca bulunur. Kutup ayısı diyelim. Bunlar da mesela bu yağ tabakası derinin altında fazla ve onları sıcak tutuyor. Deri sağlığı için tabii ki ellerimizi yıkayacağız dedik. Yine e, yani derimizin kesilmemesi, parçalanmaması için kendimizi korumamız gerekiyor. Yürürken çevremizde mesela kesici aletler varsa aman dikkat. Yine bunlara karşı önlemler alınması gerekli diyoruz arkadaşlar. Ve küçük bir örneğimiz var. Onu da yapıp bitirelim isterseniz. Göz, burun, dil, kulak, deri. Hemen bakıyoruz şimdi. Mesela evimizin duvarları yeşildir. Hmm, yeşil olduğunu ben nasıl anladım? Görerek. Çünkü gördüm, yeşil diyorum. O zaman ne diyeceğiz buna? Gözle yaptığım, yani göz duyu organıyla yaptığım bir davranıştır bu benim. Yediğim yeşil elma ekşiydi. Bakın hem ekşi olduğunu anladım, tat, hem de rengini söyledim. Yeşil olduğunu biliyorum. Kırmızı değil bakın, yeşil elma. O zaman hem göz duyumuzla alakalı bir çalışma var, hem de dilimizle alakalı bir e, görev var, çalışma var diyebiliriz. Annem köfte yapmış, mis gibi kokuyor. Bakın kokusunu aldı. Kokusunu aldığı için nedir? Burun görev yapmıştır diyebiliriz burada. Radyodan haberleri dinliyor. Kim dinliyor? O dinliyor. Mesela nasıl olabilir? Ses geliyordur. Kulağa mesela o sesleri duyduğu için kulak görev yapmıştır. Bir de mesela görmüştür onu, radyodan haber dinlediğini görmüştür. E, bu sebeple gözü de yine görev yapmış olabilir. Koltuk çok sert. Oturdu koltuğa, çok sert olduğunu hissetti. Ne hisseder bunu? Tabii ki e, derimiz, vücudumuz bunu hissedeceği için deri organı koltuğun çok sert olduğunu anlayabilir. Odadaki bağırışları duydum. Bağırış çağırış geldi. Yani sesler.
Bu seslerin duyulması da yine kulağın yaptığı bir iştir diyoruz arkadaşlar. Bu tarz örnekler gelebilir. Sınavlarınıza da gelebilir. Ee, ve videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ama öncesinde bizlere selam gönderen bazı öğrencilerimiz vardı. Tuzla Şehir Koleji'nden ve Turgut Reis İlköğretim Okulu öğrencileri, bizler de onlara selam gönderiyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. E, lütfen yazılı sınav vesaire olacaksanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Tarihini vesaire de söylerseniz yardımcı olmaya, sınavlar, yazılı sınavlar yüklemeye gayret ederiz. Değerlendirme sınavları oluyor galiba. E, sizlere o noktada yardımcı olmaya çalışırız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.